Gebelikte yazın güneşlenebilir miyim?
E, gebelik olsun olmasın e, güneş ışığının cilt kanserini artırdığını e, biliyoruz. E, dolayısıyla e, güneş ışığının yoğun olduğu öğle saatlerinde maruz kalmamak lazım. E, güneşlenmenin belli kuralları vardır. E, bunlara uymak lazım. E, yüksek koruyuculuğu faktörlü krem kullanmak gibi, öğle saatlerinde güneşe çıkmamak gibi e, bunlara mutlaka uymak lazım. Ayrıca gebeler için e, önemli bir nokta, östrojen hormonu ciltteki pigment yapan hücreleri uyardığından dolayı gebelerde lekelenme çok daha sık olur. Bundan dolayı güneşe çıkarken mutlaka çok yüksek faktörlü koruyucu krem kullanmalarını öneriyoruz.
Gebelikte vücuda sürülen sinek kovucuları kullanabilir miyim?
Ter ve karbondioksit sivrisinekler için çekici şeylerdir. Gebeliğin doğası gereği kandaki karbondioksit miktarı artar. Yine bebeğin verdiği ısıdan dolayı gebeler çok kolay terlerler. Bundan dolayı gebeler sivrisinekler için hedef haline gelirler. Sinek kovucuların içeriği D E T denilen bir maddeden oluşur genellikle. Bu madde elli yıldan beri kullanımda olan bir maddedir. Az miktarda bebeğe ve plasentaya geçtiği gösterilmiştir. Ancak bu elli yıl süre içerisinde bir zararlı etkisi gösterilememiştir. Dolayısıyla kolaylıkla gebelik esnasında kullanılabilir. Yine bu sinek kovucuların bir önemli özelliği de keneleri de kovarlar. Bundan dolayı bu şekilde de faydalı etkileri vardır. Doğal sinek kovucu kullanmak isteyenler için ökaliptüs yağı ve lavanta yağı karıştırılarak bir sprey haline getirilebilir. Bu şekilde kullanılabilir.